Doğada ne var? Harikalar var. İşte bu harikalardan biri de <clears throat> Altınbaşak otu. Biz bunu Türkiye'de bulunmuyor, yetişmiyor zannediyorduk. Almanya'da yeni geldiğimde yıllar önce Avrupa'dan getiriyorduk ve kilosuna 50 euro ödüyorduk. Yani çok çok pahalı. Almanya'dan gelecek gümrük vesaire vesaire bir sürü iş. Kaz Dağları'nda bitki fotoğrafı çekerken baktım Altınbaşak. Türkiye'de yabani yetişiyor. Bizim haberimiz yok. Hemen dedim ki benim tanıdığım arkadaş dostum var. Bitki toplar böyle izinli Tarım Bakanlığı'ndan.
Hı hı.
Burada var bu bitki. Tamam dedi, hallederiz. Toplamaya başladılar, topladılar, kuruttular. Ha bu tarlaya, bahçeye ekilebilir, yetişebilir. Altınbaşak'la ilgili birçok klinik araştırması yapılmış. Yapılan araştırmalarda böbrekler için çok çok ideal olduğu belgelenmiştir. Mesela şimdi elimde çok rapor var da bu raporlardan biri de çok değerli bir beyefendiye ait. İzmir'de oturuyordu Levent Bey. Şimdi Antalya'ya taşındı. Böbrek yetmezliğinden dolayı diyalize giriyor. Şekeri fırlamış. 4 ayda diyalize giriyor.
Hı hı.
Şekeri 160. Bun yani kanındaki azot oranı yükselmiş. Efendim, kreatin 6,5. Lipid, kolesterol, trigliserit hepsi fırlamış. Beni aradı, dedi ki ne yapılabilir? Yani geç kalınmış ama isterseniz bir deneyelim. 2 ay bir bakalım. 2 ay kullandı. 2 ay sonra dedi ki ben diyalize girmek istemiyorum. Niye? Çok iyiyim. Yani halsiz, dermansız, yorgun, bitkin olduğu için iş yerini satmış. Kendini emekliye çekmiş. Evde yatmaktan başka bir şey yapamıyordu.
Hı hı.
Tekrar çalışmak istiyorum. Durumum çok iyi. Dedim ki bana danışma. Doktoruna git. Uzman doktorun söylesin.
Yani.
Ona göre karar verin. Doktoru bakmış diğerlere. Çok güzel. Ama yine de ne kullanıyorsun? Şunu şunu. Devam et. 2 ay daha bir bakalım. 2 ay, 2 ay, 6 ay. 6 ay sonra tekrar bir rapor. Bu raporda kreatini normala dönmüş, şekeri düşmüş, kolesterol, lipid, trigliseridi tamamen normala dönmüş. Belge var, bilgi var, laf yok.
Hı hı.
Evet, tamamen normala döndü. Şimdi bir başka durumda, bu da 19 yaşında bir genç, protein kaçağı. Protein kaçağı böbrek yetmezliğinden biraz farklı bir olay. Burada nefronlar deform olduğu için proteini tutamıyor, kaçak meydana geliyor. Bu şuna benzetebiliriz. Eskiden köylerde Yoğurt torbası olurdu. Yoğurt torbasına yoğurdu koyarsınız, asarsınız. Ne olur? Su akar, süzülür.
Süzülür.
Orada sert bir yoğurt, kese yoğurt dediğimiz yoğurt. Köylüler severler. Tadı güzel bir tadı olur. Şimdi burada kaçak meydana geliyor. Aynı yoğurt torbasında olduğu gibi böbrekte de kaçak meydana geliyor. Proteini tutamıyor. Bana geldiklerinde dedim ki ya çok çok ileri bir durum. Pozitif 3 demiş. Bakalım dedim yani. Sabrederseniz 5-6 ay bir şey kalmaz. Tam 6 ay sabırlıymış maşallah. Sabreden derviş murada ermiş hesabı. <laughs> 6 ay sonra hiçbir problemi kalmadı. Yani doktorlara göre ne olacaktı? Efendim bu zamanla kreatini yükselecek, yükseliyordu da. Protein kaçağı, böbrek yetmezliğine, böbrek yetmezliği, böbrek nakline gidecekti. Hiçbir problem kalmadı. Tamamen normale döndü. Belgeler konuşur. Yani laf konuşma. Belgeyle, bilgiyle. Hamdolsun ne oldu? Hiçbir rahatsızlık kalmadı. Tamamen normale döndü. Kısa sürede. Yani 6 ay uzun bir süre değil. Eğer ki bu yöntemleri denemeseydi, önce diyaliz, sonra böbrek nakli, böbrek arayacaklardı. Böyle birçok vakayı hamdolsun elimizde dosyalar dolusu raporlar mevcut.